Dizinin yeni bölümünde yaşanan son olaylardan sonra Halil ile Zeynep en son Zümrüt Hanım'ın düzeldiğini gördükten sonra artık konağa gitmeye karar verecek. Fakat Buda evine gitmek Zeynep ile Halil'e çok iyi gelecek. Çünkü Halil artık Zeynep'in kendisini kıskandığını anlayacak ve bu yüzden Simge ile daha çok görüşmeye başlayacak. Ve en son süslendikten sonra her ne kadar evden çıkmak istese de Zeynep Halil'in iş yerine ne kadar süslü olarak gittiğini görünce Halil'in işe gitmesini engellemek için bahaneler uydurmaya başlayacak. Ve Halil de her şeyin farkına varacak ve Zeynep'le konuşup artık evliliklerinin gerçek olması için elinden geleni yaptığını söyleyecek ve kendisini kıskandığını Zeynep'e söylese bile Zeynep her zaman bunu inkar edecek. Songül her ne kadar Zümrüt Hanım'ın konaktan gitmesi için Zümrüt Hanım'ın ilaçlarını vermese de sonradan bu iş Zeynep ile Halil'in işine yarayacak. Çünkü bu ikili baş başa kaldıkça birbirlerini tanıyacak. Ve en son Tülay Songül'ün bu yaptığını asla yanına bırakmayacak ve ona tekrar gereken dersi verip ailesinden uzak durmasını isteyecek. Yoksa kendisini konaktan göndermek için elinden geleni yapacağını söyleyecek. Tekin ise yeni bölümlerde en son Gülhan'dan vekaleti aldı ve bankadan büyük bir para çekip Kazım'a vermek istese de Hakan her şeyin farkına varıp bunu Halil'le paylaşacak ve Halil de Tekin'in bu yaptığını asla yanına bırakmayacak ve yeni bölümlerde Gülhan'a Tekin'in gerçek yüzünü gösterecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşırsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.